Arkadaşlar merhaba. Annemin kanalından merhaba. Ben Elanur. Annemin kanalından gizlice çekiyorum.
Hayır hayır, gizlice değil, anneyle birlikte.
Evet. <laughs> Annem yanımda dersen ama annem görünmek istemiyor. Şimdi burada bir şey söylemeye gidiyorlar. Bir şey söylemeye gidiyorlarmış. Ama
<laughs>
aa, deprem oluyor. Deprem. Arkadaşlar Miki, deprem mi oluyor?
Deprem mi oluyor?
İner misin? Arkadaşlar ev yıkıldı depremden. Şimdi bunu yapma şeyini yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Miyav miyav. Ben de miyav miyav.
Çok üzüldük. Yıkıldı evimiz.
Evet.
Veteriner kliniği.
Evet. Evet. Neyse ben gideceğim ya. Öf, ben gideceğim. Ben konuşmak istemiyorum.
Hmm.
Bakar mısınız? Eşyalar altında kaldı. Ah, şu veteriner şeyimizdi. Bay bay. Bunu yapma videonu yarın yapacağız. Yani şimdi videoyu açayım.
Yine görüşmek üzere.
Yarın görüşürüz. Yani yine görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz artık. Yeter ve bay bay diyorum. Abone olmayı unutmayın şuradan. Ve like butonuna da basmayı unutmayın şuradaki. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şurada iki video çıkacak.